Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar biliyorum biraz yani video çekmem birazcık uzun sürüyor ama biliyorum.
Once I was a great, invincible warrior, and no one dared to stand in my way.
Bugünkü videomuzda sizlerle ekranda gördüğünüz gibi gölge savaşları oynayacağız arkadaşlar. Ben bu oyunu.
I traveled the land searching for a worthy battle.
Tamam geç geç, izledim ben seni. Userd. Arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar ben aslında bir sürü etap geçtim. Bir sürü bölüm geçtim. Arkadaşlar ben de tuğla'ya geçtim. Tuğla. Ah! Ay. Ama iğneyi geçmek hala orada imkansız yazıyor. Tuğla'yı da ilk zamanlarda imkansız yazıyordu. Ekipman alınca değişti. Normal yazdı. Zor yazdı. Kolay. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada üst kat. Hadi bunun açılması 2 saati bulur arkadaşlar. O zaman konuşalım. Şimdi arkadaşlar burada alt kat var. Alt kat falan var burada. Yani böyle alt katta da yanardağ var, megalit var. Ondan sonra aha yes açıldı diyeceğim. Bu ne? Hayır hayır hayır, o da istemiyorum, hayır. Lan ben bir şey satın almadım, ne uyduruyor? Arkadaşlar çok şey gözükmüyor biliyorum ama donuyor. Arkadaşlar isterseniz hemen şeye geçelim. Lan ekipmanlarda 5 tane 5 şey var. Lütfen o açılsın. Demir çop açılsın. Demir çop. Demir çolak çop. Neyse. Lütfen. Aha bu da açılmış. Yes! Alabilirim çelik çopu. Arkadaşlar benim param vardı da ben hepsini şeye harcadım. Kıyafetlere, başlıklara. Tamam. Allah 1100 ne lan? O da paramı vermem hayatta. Yılan maskesi, yılak maskesiymiş. Yok artık. Hayır lan. Arkadaşlar hemen çıkıp size menüyü göstereyim. Ne menüsü ya? Ya da ay özür dilerim arkadaşlar. Ya arkadaşlar da okuldan geldim. Ve oturuyorum bir de. Her yere oturdum şeyle bir de yatağa oturdum. Bakın arkadaşlar alt kata iniyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar işte alt kat. Ben kalkana girmiyorum lan. Ben şu megalite giriyorum değil mi? Bak hala. Ya veremem veremem. Ya. Boşver. Ben bu yanardağı yeniyorum ha. Arkadaşlar bir de 5 dakika bir de buranın süre hakkını var. Ben de bu sınırsız. Girsem mi acaba arkadaşlar? Arkadaşlar sizin için giriyorum şu an. Para vermiyor değil mi? Burada para veriyorum hiçbir fikrim yok ama giriyorum. Bir de arkadaşlar burada büyüler var ha. Hemen kavga diyelim. Arkadaşlar bakın işte büyüler. İksir küre. Heh. Ben de bu küreden iki tane. Allah. Lan. Ama ben de bundan iki tane olması lazımdı. Ha bu küreden iki tane var. Ha. O zaman kavga diyelim. Arkadaşlar kapatacağım. Siz göreceksiniz zaten. Görüntümü kapatıyorum. <gasps> Allah vallahi billahi geldi. İmdat arkadaşlar. Arkadaşlar şu benim. Bunları yapan benim şu an. Of ne can aldı ama ya. Ne oldu lan, sen beni geçemezsin, ben seni öldürürüm. Al. Bir de kafasından darbe alsa. Lan gel lan bir korkak. Oy nasıl bir hareket yaptım ama öyle. Hadi ulan. Uy kafasından darbe aldı. Havada taklattı. Lan zaman yetmedi arkadaşlar, zaman yetmedi. Heh. Ama benim hardlığım daha iyiymiş evet. Toplam hasar 100. Olağan hasar. Olağan hasar 100. Ne olağan hasar ne? Hemen çıktım ben bir daha kaybettim. Ben bir daha kavgaya karışacağım. <laughs> Arkadaşlar bakın ben bunu almak istiyorum ama ya.
Bak lan. Vallahi. Vallahi mı? Lan he. Ama ben önceden alabiliyordum. Yürü git ya, neyse boşver. Allah'ım. Al çık hemen, kavga kavga kavga. Hadi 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 hadi. Kavga. Kavgaya karışıyorum. Bu oyunda. Yen beni görelim. Zaten öncelerden yeniyordun ama evet. Hadi lan. Arkadaşlar ben bu yanardağı yendim ha. Ben bu yanardağı yendim. Arkadaşlar inanmıyor olabilirsiniz ama ben bu yanardağı yendim. Yürü git lan, yeter artık. Lan yürü git bu adam. Lan. Ne oldu lan? Lan bu adam bumerang yapıyor. Uy arkadaşlar ne yaptığıma bakın. Yok artık. Ya Allah. Arkadaşlar üst kata çıkalım mı artık? Ben burayı yendim ha, söyleyeyim. Ben şu an megalitteyim. Yanardağı yendim ben. Abi istemiyorum ya. Hayır hayır, iptal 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 istiyorum. İptal iptal iptal. Nasıl iptal edeceğim ben burayı? İptal edemiyorum. Kahretsin. Ya çıkacağım çıkacağım. İlla kavga ettirecekler beni ha. Allah'ım ya. İyi hadi kavga ediyorum ya. Oo, artistik taslama lan. Uy, lan benim ayak şeyimden nasıl kaçtı lan o öyle? Ne oldu lan, ben senden iyi dövüşüyorum. Bir tekmeyi koydu kafama. Allah. Bak ben, oo bak ben yine senin kafana darbe aldırdım. Lan yürü git ulan. Arkadaşlar şu kadarcık canı kalmış valla. Şimdi ölürsem bir şey olacak. Lan bu adam ölmüyor lan. Arkadaşlar bir de size bir şey söylüyorum ya ben. Bu adam ölmüyor. Lan yürü git. E bu niye şey olmuyor? Oh. Oha, olağan hasar 173, toplam hasar 173, saldırı hasarı 0. He, adam bana hiç hasar yediremedim lan. Aa. Tamam istemiyorum. Şu akın süresi bitsin. Zaten akın süresi şey yapamam. <laughs> Şey yapamam ki evet. Hasar dönüşü.
Ya ben şunu çok istiyorum ya arkadaşlar, bakın ben şu iksiri çok istiyorum. Artık çıkabilir miyim? Lan nasıl çıkacağım lan? Tamam. Lütfen çık. Lütfen çık. Yeter lan. Heh, çıkış. Allah'ım sana şükür sonunda çıktım. Bakın arkadaşlar. Aa! Zor diyor. Arkadaşlar ben iğneyle karşı karşıya geliyorum ha. Hı, iğne çıktı. Ben şunların ikisini yendim. Tuğla'yla şu adını unuttum. Neydi onun adı, neyse. Onu yendim. İki tane. Bakın arkadaşlar. LYNX'teki karakterler imkansız oluyor onlarla dövüşmek. Ama ben eskiden bunların ta neyini geçmiştim. Atıp bilseniz mi? Abu! Yürü git ulan. Oy. Kafana öyle bir darbe aldırıyorum ki şuna bak ya. Lan yürü git. Lan bu kız. Arkadaşlar bu oyun bir de bozuk. Bunu da söyleyebilirim sizlere. Kadınlar erkeklerden daha iyi dövüşüyor. Ne saçma. Yürü git lan. Oha, bu zihin okuyor. Arkadaşlar bu kadın zihin okuyor. Lan hadi lan, yeter artık. Uy. Oha, o nasıl bir kaçış? Ne oldu lan? <gasps> O nasıl bir tekme? Lan yürü git. Arkadaşlar öldürmem lazım. Bu turu kazanamazsam, bu turu kazanamazsam yok, hayır ya. Yürü git lan hadi. Hayır. Bittim arkadaşlar, ben bittim. Bari ikinci tur ben kazanayım ama arkadaşlar. İkinci turu kazandıktan sonra kendime hiç güvenim kalmıyor. Üçüncü turu o kazanacak diye düşünüyorum hep. Ya arkadaşlar bu benden nasıl iyi oynuyor ya? O nasıl bir... Yürü git lan. Al lan sana bir çekme. Ya yeter artık lan. Lan bu arkadaşlar gerçekten zihin okuyor lan. Al lan. Oha! Kafasını nasıl eğdi öyle lan? Oha! Ben de zihin okudum şu an.
Gel ulan. Arkadaşlar bakın. Crazy indi. Hayır. Bir şey daha gidersem ölüyorum arkadaşlar. Bir şey daha gidersem. Aa, bitti. Arkadaşlar bir tekme attı öldüm. Ufacık bir şey tekme aldı. Attı öldüm. <gasps> Arkadaşlar bir tane hareket vardı. Ben o hareketi yapacaktım lan. Dün o kadar çok şey açtığım için bana bir tane hareket gösteriyordu. Hemen o harekete bakmam lazım. Aşağı tekme tekme miydi neydi? He, yukarı tekme tekme. Arkadaşlar yukarı tekme tekmeymiş. Tamam, hemen gideyim. O yukarı tekme tekme çok iyi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar yukarı tekme tekme. Arkadaşlar çok iyi bir saldırı, görüyor musunuz? Hemen gideyim ve bu saldırıyı yapayım. Arkadaşlar turnuvaya katılayım mı? Hayatta kalma mı? Turnuva mı? L, Y, L, Y, N, X mi? Aa, açılmış. Rastgele ekipman açılmış. Düello yani işte düello açılmış. Arkadaşlar düello yapıyorum. Ninja. Ya hep ninja geliyor, bu ne ya? Allah'ım başar. Hayatta kalmaları hep ninja geliyor arkadaşlar. Hemen şuraya oynayayım da. Hiçbir fikrim yok şu an ne olacak. Acaba bana güzel bir şey gelir mi ekipman? Bakalım ne gelecek. Ya ben niye buyum ya? Kazanamam ki. Ben bu ekipmanla kazanamam arkadaşlar. Lan kazanır mıyım yoksa? Oha! Lan adamı yerden yere serdi. Yok artık. <laughs> Oo, çok fena can alıyorum arkadaşlar. Of, bittin sen. Görüşürüz Ninja. Perfect. Arkadaşlar gördünüz mü? Perfect yazdı. Yara almadan. İşte budur. Bir şey daha açtım arkadaşlar. Arkadaşlar düellodan çok iyi kazandım ama. Ya lütfen şu çelik çöpü almam lazım benim. Çelik çöp çok güzel. İkiyi sever misiniz? Evet. Sonra. Sonra yıldız veririm ben. <laughs> Ya hala ama. E ya. Allah, hayatta kalıyorum. Hayatta. Hayatta kalırım ben. Yerel silah ustası silahlarından birisi için sana çok özel cazip bir fiyat öğreniyor. Göster. Gösteren bastım ben.
<gasps> 19. Allah'ım 19 lan 19. 19 şeye veriyor lan. Bende 12 var. Lan yürü git ya. Of. Neyse. Alamam ki. Bana bu teklifi sunduğun için teşekkürler ama alamam. İyi bak arkadaşlar, çelik çop çok güzel. Gördünüz mü? Çelik çopun aracılar işte. Bakalım şuna hemen. Bak işte arkadaşlar, o bu kılıç. Neyse ben hemen gideyim. Emin misin? Eğer bu şansı kullanmazsan kaybedeceksin. Lan ne oluyor lan burada? Ha şey mi? Ya zaten benim elmasım yok, ben ne yapayım? Ha şurada. Yara almadım. Tamamdır, yara almadanı da aldım. <gasps> 13. Ama lütfen lütfen ama ya. Bak. Bak 13 tane şeyim var. Hayır hayır hayır. Bak 13 tane şeyim var. Artık iksir alırsın değil mi ya? Bak. O iksiri alırsın artık ha. Yoksa çıldıracağım. Değil mi? O iksiri alırsın. O iksiri al artık lan. <laughs> Nerede lan o iksir? Ama bu iksir değil mi? Çelik kirpik. Birinci round arasında her vuruştan alınan hasarla bir kısmını yansıtır. Bu değil mi? Evet o buymuş. Bu ne lan? Keşik seti parçaları, tamam. Mesela ben şunu alacaktım, alabilir miyim? Lütfen. Ya niye her seferinde hata diyor? Bunu alsam kabul edeceğim. Değil mi? Patlayıcı enerji. Allah anladık. Oh. Asker başlığı açılmış ulan. Asker başlığı. İstemez istemez, neyse. Hayır boşver ya. Ama ben kardayım değil mi? Hayatta kalmadayım. Hemen kavga ediyor. Hemen kavga ediyorum. Tamam kavgaya bulaştım. Şimdi çıkamam. Geri arkadaşlar. Çıkacaksam yere serilirim ve ben de öyle bir kişi değilim. Ya yürü git ya. Allah'ım ben bu adamı anında öldürürüm lan.
Hiç hasar almadan öldürürüm ben bu adamı. Bak az kalsın hasar alıyordum ha. <gasps> Arkadaşlar hasar alıyorum ama hiç canım gitmiyor. Al, al. Niye perfect demiyorsun lan? Sadece bir kere nazikçe ya. Al lan. Lan yürü git. Bu adam ne vuruyor lan lan? Bu adam ne vuruyor? Abu! Öldüreceğim lan seni. Oha! Lan yürü git. Ya öldür şunu ya. Ufacık bir canı kalmış zaten. Bir türlü ölmüyor. Ölmemek için elinden geleni yapıyor ya. Ufacık bir canı kalmış zaten. Arkadaşlar canıma bakın. Bir de tam camdan başlamıyor, tam camdan. Hadi lan bu turu hiç sıyrıksız geçersem bu bölümü. Uy! Oha! Ne vurdum lan? Perfect olması lazım. Ya nasıl olmazsın ya? Anlamıyorum. Lan yürü git lan, yeter. Bu adam beni bitirdi lan. Adam beni haşladı. Haşladı derken o anlamda değil. Diğer adamlar bana vuruyor ya. Al lan. Arkadaşlar bir vurdum var ya. <laughs> Of, adam yere serildi. Lan bu adamda da bu ninja, bu adamda da şey var lan. Lan benden niye can gidiyor anlamıyorum ya. Al. Uy. Sırtına iğne soktum resmen. Sırtına bıçağın şeyini soktum. Al lan. Ben seni bırakmam ulan. Gel lan buraya. Oo, ben çok iyi kaçarım. Oğlum. Öldürmeye çalışma ulan beni. Ben senin canını okurum.
Benim hareketlerim senden biri daha iyi. <gasps> Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bir milim canım kaldı. Hayır, dünyanın en az canı bende kaldı arkadaşlar. Great. Canıma bakar mısınız arkadaşlar? Canıma bakın, canıma. Yok, ben bu cana savaşamam lan. Bir de bu adama. Ah, bir vuruşta öldüm. Ne yapayım ben bu kadar canla ya? O çelik çöpü alacağım arkadaşlar. O bana fena lazım. Fena halde lazım. Fen fen. Fen halde lazım fen. 33 ne lan? Hani 19 az önce? Yürü git. Allah'ım ya. Bana ne? Burada öyle. Satın al lan. Uy. Ama yükseltemiyorum arkadaşlar. Yükseltebilsem. Aa, normal oldu. Arkadaşlar o çelik çöpü aldım ya, normal oldu iğneye karşı. Lan kazanırım artık değil mi ya? Buna kazanamazsam oha derim, başka da bir şey demem. Arkadaşlar bu turu yaptıktan sonra hemen size elveda edeceğim. Bugünkü videomuzdan bu kadar olacak. Oha! Arkadaşlar kaç can aldığına bakar mısınız? Lan yürü git. Lan dizimden hasar aldım hala çok. Abo, bu çelik çöp ne kadar hasar aldırıyormuş lan. Gel lan buraya. Gel Allah'ım, iğneyi yendim lan. İğneyi şu kadarcık canla yendim lan. <laughs> İğne canımı bile alamadı. İğne ulan iğne, burada iğneden bahsediyoruz. Ne zamandır geçemediğim iğne. Of, adamın kafasına ama kadının kafasına bir vuruyorum var ya. <gasps> Allah, bu adam lan, bu iğne benden kaçamaz. Gel lan buraya. Oy, ne yaptım az önce, nasıl bir hareket yaptım var ya. Lan yürü git artık, çelik çopumu kullanacağım valla. Tekme kullanmayacağım artık. Lan yürü git. Al lan sana. O kadar şey yaptıktan sonra ölmüyorsun ya. Lan yürü git. Ulan. Arkadaşlar. Oo! Lan yürü git yeter. Oy.
Arkadaşlar iğneyi şu kadarcık canla yendim ya. Allah'ım benim için şu var. Engellenemezim arkadaşlar, ben engellenemezim. <gasps> 830 ne o? <laughs> 845. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar. Yenildim mi? İmkansız. Emir bu rezaleti affetmeyecektir. Avlanacak ve cezalandırılacaksın gölge. Göreceğiz bakalım. Sen beni daha yenemezken. Ben o senin Emir Bey'in bütün karakterlerini yeneceğim. Göreceksin. Arkadaşlar lan imkansızmış lan. <gasps> Arkadaşlar parama bakar mısınız? Ortasında delikli olan para. Enerjinin yanındaki. Profilde yıldızlı olan değil. Yuvarlak ortasında delikli. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve kendinize bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Lan hadi. Allah'ım bu oyun çok güzel ya.